iki bin yirmi üç Türkiye Yüzyılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde vizyon eserlerimizi Sultanbeyli'mize kazandırdık. iki bin yirmi dört yılına merhaba derken iki bin yirmi üç yılında sevdalısı olduğumuz şehre, Sultanbeyli'mize ve hemşehrilerimize hizmet etmeyi sürdürdük. Bu şehir için çarpar kalbimiz, evimiz, sevdamız Sultanbeyli'miz. Sevdalısı olduğumuz ilçemiz için vizyon eserler ürettik. Aydos Kalesi, Sultan Korusu, Millet Bahçesi, Mimar Sinan Sosyal Tesisi, Çok Fonksiyonlu Afet Koordinasyon ve Eğitim Merkezi, Sultanbeyli Dijital Dönüşüm ve Yetkinlik Geliştirme Merkezi, Doktor Ahmet Ayşe Ay Yıldız Engelsiz Yaşam Merkezi, Sultanbeyli Kapalı Pazar Alanı, Orhan Gazi Aile Eğitim Merkezi, Hacı Nurettin Demir Camii, Turgut Reis Şehit Ömer Kurak Polis Merkezi, Yeni Müftülük Binası, Yavuz Selim Muhtarlık Binası ve Bilgi Evi, Orhan Gazi Muhtarlık Binası ve Bilgi Evi, yüzüncü Yıl Spor Kompleksi, Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evi, Gençlerin Buluşma Noktası Genç Adres, Genç Akademi, Dergi Kütüphanesi'nin yer aldığı Nuri Pakdil Kütüphanesi, Profesör Doktor Halil İnalcık Kütüphanesi, Uluslararası İstanbulensis Şiir Festivali, Sultanbeyli Kitap Fuarı, Sultanbeyli Kısa Film Yarışması, Kültür ve Medeniyet Okulu İnsan ve Şehir Akademisi. Yıl boyunca düzenlediğimiz kültür sanat etkinliklerimizle yediden yetmişe herkesin kalbine dokunduk. Sosyal yaşam alanlarımızın sayısını artırdık. Ayrıca ilçemizin cadde ve sokaklarına değer kattık. Yaptığımız hizmetlerin bir göstergesi olarak Avrupa Yönetişim Mükemmelliği markasının sahibi olduk. İlçemizin ihtiyaçlarını belirliyor, bu doğrultuda projeler üretiyoruz. Sultanbeyli'mize nefes olacak Aydos Korusu'yla Fetih Korusu'nu da ilçemize kazandıracağız. İlk günkü aşk ve heyecanımızla kalbimizde müstesna yeri olan hemşehrilerimiz için çalıştık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hemşehrilerimizin artarak devam eden güçlü desteğiyle bu şehrin insanına olan sözümüzle ilçemizi en ileri noktalara taşımaya ve Sultanbeyli'mize vizyon eserler kazandırmaya devam edeceğiz.